Afgan mülteciler Türkiye'ye neden geliyorlar? Afganistan, Asya'da kritik ya da jeopolitik konumu önemli olan, yeraltı kaynakları olan bir coğrafya. Bu coğrafyaları genelde büyük güçler rahat bırakmıyorlar. Afganistan'da o rahat bırakılmayan yerlerden bir tanesi. Nasıl rahat bırakılmıyor? Mesela yakın tarihten bahsedeceğiz tabii, çok eskilere gitmeyeceğiz. Afganistan için şöyle bir ifade de vardır hatta. İmparatorlukları batıran coğrafya denir. Örnek gibi anlatacağımız şeyler de aslında. 1979 yılında o dönemin süper gücü, iki tane süper güç var o dönemde. Biri Sovyetler Birliği, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Rusya. Diğeri de Amerika Birleşik Devletleri. Bu iki süper gücün kapıştığı bir dönem var. Soğuk Savaş dönemi dediğimiz dönemde. O iki süper güçten bir tanesi olan Sovyetler Birliği 1979 yılında Afganistan'ı işgal etti. Afgan yani yayılma politikasının bir sonucu tabii. Daha çok yayılmak istediği için Afganistan'ı işgal etti. Hatta oradan Pakistan'a da dalsaydı Hint Okyanusu'na ulaşmış olacaktı. Tarihi bir emeli vardır Rusların o sıcak denizlere inmek. Belki de amaçlarından biri de oydu, Afganistan'ı işgal ederek. Neyse, 1979 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dediğimiz o süper güç Afganistan'ı işgal etti. Yeraltı kaynakları, stratejik konumu, zart zurt hepsi var tabii bunda. Bu işgal yaklaşık 10 yıl sürdü. 10 yıla yakın, tam 10 yıl değil. Ama daha sonra Sovyetler Birliği bu işgalden vazgeçti. Başarısız oldu, geri çekildi yani. Sovyetler Birliği'nin geri çekilmesinde Amerika'nın da payı var. Nasıl payı var? İşte Amerika Sovyetler işgaline karşı direnen bir Afgan mücahitler diye bir sınıf vardı. Bizim Kurtuluş Savaşı'na benzetirsek biraz, Kurtuluş Savaşı'nda Kuvayi Milliyeciler vardı, böyle düşman işgaline karşı savaşan halk grupları vardı. Yani birebir aynı şey değil sonuçta ama öyle bir örnek verebiliriz. Onun gibi Afgan mücahitler denen bir sınıf vardı. Bu mücahitler Rus işgaline karşı Afganistan'ı bağımsızlaştırmak, özgürleştirmek için mücadele eden bir gruptu. Bu gruplara başka ülkeler yardım etti. Yani Sovyetlerin büyümesini, güçlenmesini istemeyen başta Amerika Birleşik Devletleri yardım edince Sovyetler orada tutunamadı. Bir süre sonra geri çekilmek zorunda kaldı. Hatta bununla ilgili bir kaynak verelim. Biraz kaynak derken tırnak içinde tabii. Bir Rambo serisi vardır. Sylvester Stallone'un oynadığı işte Rocky'ler, Rambo'lar. Bizim jenerasyon çok iyi bilir de. O Rambo'ların 3'ü, Rambo 3 filmi Afganistan'da geçiyor. Rambo gidiyor Amerika'dan. Afgan mücahitlere yardım ediyor ve bunun sonucunda da Afganistan Sovyet işgalinden kurtuluyor. Allah razı olsun Rambo diyoruz. Sen olmasan Afganistan'ı kim kurtaracaktı? Bu var. Yani Soğuk Savaş döneminde Afganistan biraz böyle Sovyetlerle Amerika'nın arasında bir güç mücadelesi, işgal edersin ben de ettirmem gibi bir ortam vardı. İşte o işgalden sonraki süreçte Afgan mülteciler olayı başladı. Afganlar ülkelerinden çeşitli şekillerde göç etmeye başladılar. Bir Afgan mülteci sorunu o dönemden başladı diyebiliriz. Afganistan'ın böyle biraz hani Amerika'nın yardımıyla Sovyet işgalinden kurtuldu dedik ya. Bir de diğer taraftan anlatım var. İşte Afgan mücahitlere ilahi yardım diye kitaplar falan da yazıldı o dönemde. Yani Allah'ın yardımıyla Afgan mücahitlerin Sovyetleri yendiğini anlatan hikayeler, olaylar çok fazla var. Amerika'nın yardımıyla Afganistan'ın işgalden kurtarıldığını anlatan çok fazla olaylar var. İlginç bir noktadan bahsedeyim. Konuyla çok ilgisi yok ama Amerika Afganistan'a gittikten sonra başlayan bir şey var. Ne olabilir? Amerika Afganistan'a gittikten sonra Afganistan'a demokrasi geldi. Afganistan teknolojisi gelişti. Afganistan modern bir yer oldu. Ne oldu peki Amerika Afganistan'a gittikten sonra? Afganistan dünyanın en büyük uyuşturucu üretim merkezi haline geldi bir anda. İlginç değil mi yani? Önceden yoktu. Amerika oraya gidince orası bir anda dünya pazarının yarısından fazlasını karşılayan bir uyuşturucu üretim merkezine dönüştü. Ne hikmetse artık. Hatta bunu anlatan güzel bir dizi vardı. Punisher diye bir dizi. Tavsiye ederim. Böyle vurdulu kırdılı dizileri seviyorsanız. Orada işte Afganistan'da falan yaşamış bir asker orada yaşanan yolsuzlukları, hırsızlıkları, uyuşturucu kaçakçılığını falan da anlatıyor. Hatta Amerikan askerlerinin cesetlerini kullanıyorlar uyuşturucu taşımak için. İşin içinde CIA var, askerleri var falan filan. Öyle bir durum. Yani Amerika Afganistan'a gittikten sonra ilginç bir şekilde Afganistan dünyanın uyuşturucu üretim merkezi haline geliyor. Bir de şöyle bir durum var. Amerika gibi, İngiltere gibi böyle emperyalist, sömürgeci devletler bir yeri işgal ediyorsa bu büyük bir planın bir parçasıdır. Bir anda ulan bugün ne yapsak hadi Afganistan işgal edelim. Olmadı hadi Hindistan'a girelim. Yok ya buradan Mısır'ı alalım falan. Böyle bir değil. Böyle bir şey yok. Bunlar yıllarca önce hazırlanan planlar, bu planların uygulaması sonucu oluşan şeyler. O yüzden Amerika bir yere giriyorsa bir sürü nedeni vardır. Çok önceden planlanmıştır. Yani bir sürü fayda sağlayacaktır ona. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Konuyla çok ilgisi yok ama benzer örnek olabilir. 1926 yılında yapılan bir Ankara Antlaşması var. Türkiye'nin Irak sınırını çizen bu Musul meselesi var yani. Musul meselesini belirleyen bir anlaşma. 1926 Ankara Antlaşması. O anlaşmada Musul, Kerkük, Süleymaniye, Erbil, Kuzey Irak bölgesindeki yeraltı kaynakları, petrol, gaz falan bunların işletme çıkarma hakkı işte Amerikan, İngiliz ya da batılı şirketlere verildi. 75 yıllığına oldu bu anlaşma. Yani 1926'daki bir anlaşmayla yeraltı kaynakları batılı şirketlere verildi. 75 yıl sonra bu anlaşma bitecek. Sonra ilginç bir şekilde 75 yıl sonra, yaklaşık 75-76 yıl sonra Körfez Savaşı dediğimiz ikinci Körfez Savaşı oluyor. Bir bakıyorsun Amerika, İngiltere gene orada. Yani bu anlaşmanın bitiş tarihine denk gelmesi tesadüftür kesin değil mi yani? O yüzden Amerika gibi emperyalist sömürgeci devletler bir yeri işgal ediyorsa bunun geçmişten gelen bir sürü nedeni vardır ya da onlar için çıkar sağlayan bir sürü şey vardır. 11 Eylül dediğimiz bir dönem var. 11 Eylül 2001'de ne oldu? Film karesi gibi böyle, film sahnesi gibi daha önce filmlerde gördüğümüz bir şey yaşandı. Amerika'daki iki tane büyük gökdelene, ikiz kulelere uçaklar çarptı. O gökdelenler çöktü. 11 Eylül olayları deniyor. Bu dünya tarihinde ya da işte son yüzyılda belki strateji değiştiren, politika değiştiren önemli bir olaydır. Bunun konuyla ne ilgisi var? Amerika'daki ikiz kuleler çöktü. Bunu yapan El-Kaide adında bir terör örgütüydü. Bu terör örgütünün de merkezi Afganistan'dı. Şimdi olayı gene Afganistan'a bağladık. Ve Amerika dedi ki Afganistan'a, senin ülkende El-Kaide var, Üsame Bin Laden diye bir adam vardı, onun lideri. Bunlar senin ülkende terörü sen besliyorsun. Ben gideceğim Afganistan'ı işgal edeceğim, oradaki terörü bitireceğim. Böylece 11 Eylül saldırıları sonucunda Amerika Afganistan'ı işgal ediyor 2001 yılında. Şimdi bunun amacı nedir? Daha önceki işgal, daha önce Sovyetler Birliği işgal etmişti. Amerika Afganistan'a yardım etti, Afganistan'ı kurtardı. Şimdi Amerika geliyor Afganistan'ı işgal etmeye. Hani Sovyetler yapamadı ben yaparım diyecek belki de. Oraya geliyor. Sebep olarak da neyi gösterdi? 11 Eylül olaylarını gösterdi. Geldi Amerika orayı işgal etti. Bu işgalde şöyle bir neden var. Aslında bu bir gövde gösterisi de diyebiliriz. Neye karşı gövde gösterisi? Biraz önce bahsettim. Eskiden dünya iki kutupluydu. Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden oluşan iki tane büyük güç vardı. Bunlar kapışıyorlardı. Sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm diye. Sovyetler bu yarışı kaybetti, çöktü. Sovyetler Birliği dağıldı. Yerine 15 tane devlet çıktı. Amerika tek başına süper güç olarak kaldı. Dünyanın jandarmasıyım falan diyor yani. Şimdi Amerika'ya karşı oluşan bir güç vardı. İçinde Rusya var, Çin var, Orta Asya devletleri var, Hindistan dışarıdan destekliyor gibi bir Şangay İşbirliği Örgütü ya da Şangay Beşlisi denen bir hareket başladı Amerika'ya karşı. Yani şunu diyorlar Amerika'ya, sen tek başına dünyayı yönetemezsin, biz de varız işin içinde gibi bir durum. Amerika Afganistan'ı işgal ederek bu Şangay Beşlisinin tam ortasına çökmüş oluyor böyle. Yani onlara diyor ki ben gelirim sizin ortanıza çökerim, siz de bana bir şey yapamazsınız demek gibi bir şey bu gövde gösterisi. O yüzden Amerika'nın Afganistan işgali bu Şangay İşbirliği Örgütü'ne karşı da bir güç gösterisi, gövde gösterisidir diyebiliriz. Şimdi tekrar biraz konudan uzaklaşmış gibi olduk ama mültecilere dönelim. Ne dedik? 1979'dan beri bu mülteci sorunu var. Asya'da çok. Afganistan'daki insanlar dağılıyorlar, başka ülkelere kaçıyorlar. 2017'ye geldik. 2017 yılında 45 bin mülteci var. Türkiye'ye sığınan, Afganistan ya da o taraftan gelen 45 bin. 2018 yılında bu 100 bin oluyor. 45 binden 100 bine çıkıyor. Büyük bir artış. 2019'da 200 bin oluyor. Yani 45 binden 200 bine doğru çok kısa bir sürede hızlı bir artış var. Çok hızlı bir şekilde artıyor. Bir de Amerika İran'a ambargo koyunca, İran ekonomik olarak çok zayıflayınca Afgan mülteciler Afganistan'dan çıkıp İran'a geldiklerinde burada iş bulamıyorlar. Dolayısıyla devam edip Türkiye'ye doğru geliyorlar. Yani hem mülteci sayısının artmasında İran'daki ekonomik krizinde büyük bir etkisi var diyelim. Amerika son dönemde yaptığı bir açıklamada ben Afganistan'dan çekiliyorum dedi. Normalde 2001'de gidip oraya yerleşmişti ama şu içinde bulunduğumuz dönemde Afganistan'daki mülteci sayısı çok daha fazla arttı. Bunun sebebine gelelim şimdi. Güncele geldik, aktüele geldik yani. Amerika 2001'de Afganistan'a gitti dedik, oraya yerleşti. Orada şirketler kurdu, işler yaptı. Afgan vatandaşlarını kendi işlerinde çalıştırdı. Buraya kadar her şey normal. Ama geçmişte yaşanan bir olay vardı. Sovyetler Birliği Afganistan'ı işgal etti diye bahsettik yani. Geçen ders anlatmıştık, gençler hatırlayan var mı? Geyiğine girmiyorum. Biraz önce bahsettik çünkü. Sovyetler Birliği Afganistan'ı işgal ettiğinde orada da yine aynı şekilde şirketler kuruldu, işler yapıldı, neyse orada çalışan Afganlar oldu. Sovyetler Birliği Afganistan'ı terk ettiğinde Afganistan yönetimini Taliban diye bir grup ele geçirdi. Şimdi bu Taliban'a ayrı bir video yapabiliriz belki. Kritik bir konu çünkü. Taliban diye bir grup, bir örgüt, bir terör örgütü, bir tarikat, bir görüş, neyse böyle bir grup var Afganistan'da ve güçlü bir grup. Bunlar Afganistan yönetimini ele geçirdiler. Sovyetlerden sonra şöyle bir politika izlediler. Sovyet şirketlerinde çalışan Afganları infaz ettiler. Kafire hizmet ettin, şeytana hizmet ettin, Din düşmanlarına hizmet ettin falan diyerek Afganistan yönetimini ele geçirdiklerinde onların hizmetinde olan, şirketlerinde çalışan Afganları infaz ettiler. Bu bir örnek değil mi? Şimdi Amerika işgal etti. Orada şirketler kurdu, Afganları çalıştırdı. Afganlar şöyle düşünüyor. Ulan Amerika bir gün gidecek buradan. O gittiğinde bizim neticemiz ayazda kalacak. Bunun önceden tedbirini almamız lazım. Çünkü yaşamışlar daha önce. Amerikan şirketlerinde çalışmaya başlamadan önce Amerika'ya diyorlar ki kardeşim biz çalışırız. Para vereceksen sonuçta çalışırız. Ama senden şöyle bir isteğimiz var. Sen bir gün buradan çekip gideceksin. Bize garanti ver. Bizim buradan gideceğimize, Amerikan vatandaşı olacağımıza, vize alacağımıza dair bize garanti ver. Biz de çalışalım seninle. Yoksa sen gittiğinde Taliban bizi keser diye bir durum. Bunun üzerine Amerika tamam diyor. Ben sizi bir şekilde vize vereceğim, Amerika'ya götüreceğim ya da batılı devletlere götüreceğim falan gibi bir garanti veriyor. Şimdi Amerika Afganistan'dan hızlı bir şekilde çekilme kararı aldı bir anda. İşte başkan değişikliği, politika değişikliği, zart zurt neyse bunlar. Bir anda hızlı bir şekilde çekilme kararı aldı. Amerika çekilince Amerikan şirketlerinde çalışan, iş yerlerinde çalışan neyse Afganlar bu sefer korkmaya başladılar. Taliban tekrar gelecek, ülkeyi yönetecek ve bizi infaz edecek diye bir korku oluştu. Ve bunun üzerine hızlı bir şekilde Afganistan'dan kaçmaları lazım. Hatta bu El Cezire kanalının verdiği haberler var. Takip ederiz internetten. Orada Afgan vatandaşlarının Amerikan konsoloslukları, elçiliklerin önünde kuyruklar oluşturuyor. Yüzlerce binlerce insanın oradan vize almaya çalıştığını gösteren haberleri çok izledik. Çünkü Amerika gitti. Amerikan şirketlerinde çalışan Afganların da bir an önce Afganistan'ı terk etmesi lazım. Amerika onlara söz vermişti. Bu yüzden Afganlar Amerikan elçilikleri önünde kuyruklara giriyorlar. Bize vize verin, bizi buradan kurtarın falan gibi. O kuyrukların nedeni o. Binlerce kişi o yüzden Amerikan elçilikleri önünde bekliyor. Tabii bunların hepsine vize verecek mi Amerika? Nasıl verecek? Veremez tabii ki, değil mi? Bir kısmına vermiştir, belki bir kısmını götürmüştür. Hatta haberlerde izliyoruz. Norveç, Kanada, Finlandiya gibi ülkeler gelip nitelikli iş gücü olan beyin gücü, beyin takımlarını özel uçaklar alıp ülkelerine götürüyorlar Afganistan'dan. Ama onun dışındakilere karışmıyorlar tabii. Yani mevzu insanlık değil. Kullanabilecekleri nitelikli kişiler. Şimdi ne oldu? Oradaki Afganların hayati tehlikesi var. Taliban gelirse bunları infaz edebilir. Amerika'da gerekli vizeyi vermeyince buradan bir şekilde kaçmaları lazım. Görüntüleri herkes izlemiştir. İşte Amerikan uçaklarına kalkmaya çalışan uçaklara sarılanlar, kalktıktan sonra düşüp ölenler, bir sürü olay gördük. Bunların hepsinin nedeni bu. Ölmemek için. Onu yapmayanlar ne yapıyor? Afganistan'dan yola çıkıyorlar yürüyerek. Bütün İran'ı geçip Türkiye sınırına geliyorlar. Ve kitleler halinde, gruplar halinde, çoklu gruplar halinde Türkiye sınırına doğru. İran'da niye kalmıyorlar? Çünkü İran'da ekonomik kriz var, orada iş yok. O yüzden İran'ı geçip Türkiye'ye doğru geliyorlar. Yani biraz da canlarını kurtarmak amacıyla diyelim Türkiye'ye doğru geliyorlar. Buradaki sıkıntı da Türkiye sınırı. Yani kevgir gibi diyeceğim şimdi olmayacak. Delik deşik olmuş herkes geçiyor diyeceğim olmayacak. Demiyorum, o yüzden böyle şeyleri demiyorum. Ama bir şekilde İran sınırından Gelen herkes geçiyor mu? Mutlaka takılanlar vardır, kaçanlar, geçemeyenler, yakalananlar, ölenler, kalanlar illaki var ama yine büyük bir grup ya da kitleler Türkiye sınırını geçiyorlar sonuçta. Şimdi Türkiye buna neden izin veriyor? Ya kardeşim Türkiye izin vermiyor. Biz sınırlarımızı çok güvenli bir şekilde koruyoruz gibi bir geyiğe girmeyelim. Türkiye istese geçirmez ama geçen kitleleri, grupları hepimiz görüyoruz. Demek ki Türkiye onların geçmesine bir şekilde göz yumuyor ya da izin veriyor. Bunun sebebi de şu olabilir. Hani Türkiye ile Amerika bir anlaşma imzaladı yakın zamanda. Afganistan'ın başkenti Kabil Havaalanı'nı Türkiye, Türk ordusu koruyacak. Ki bunun da olmayacağı görünüyor. Yakında Türkiye oradan da çekilir. Belki de şu anda çekiliyordur falan. Çünkü bu Türkiye'nin yapabileceği bir şey gibi durmuyor. Yani burada Türkiye'yi güçsüz göstermek değil de derdim. Yapabileceği bir şey değil. O yüzden bu, yani sonuçta böyle bir anlaşma var. Türkiye Afganistan'daki havaalanını koruyacak. Bu anlaşmanın belki de şöyle bir maddesi olabilir. Türkiye Amerika'ya söz vermiştir. Amerika şimdi Afganlara söz verdi ya, sizi oradan kaçıracağım, vize vereceğim falan filan. Türkiye'de demiştir ki kardeşim bu mülteciler senin sınırına geldiğinde çok engel olma, geçsinler. Böylece ben onlara verdiğim sözü tutmuş olayım. Onlar gelip senin ülkenden zaten Yunanistan'a falan Avrupa'ya doğru kaçarlar. Hatta Türkiye'de de kalanlar olabilir gibi. O yüzden Türkiye'nin böyle bir anlaşmayla Amerika'ya yardım mı, Amerika ile anlaşma mı ne diyelim artık, bu şekilde Afganlara böyle bir yardımı ya da izin vermesi veya göz yumması artık ne diye açıklayabiliriz. Böyle bir durum var. Bu yüzden Afgan mülteciler Türkiye sınırından geçip Türkiye'ye geliyorlar. Afganların amacı ne? Para kazanmak, ya hayatta kalmak, yaşamak falan filan. Hani bu arada şunlar da söyleniyor. Bu gelenler savaşçılar, cihatçılar olabilir, belki de öyledir gerçekten. Ama bilmiyoruz. Şöyle de bir iddia var. Şimdi bunlar eline silah verip cihat deyip Allah Allah deyip sokağa salabileceğiniz insanlar. Yani sorun çıkarabilecek tipler. Ama Türkiye'ye geldiklerinde ılımlı bir hayata geçiyorlar bir anda. Afganistan'daki, İran'daki gibi radikal bir hayat yok Türkiye'de. Şu Suriye'den gelen vatandaşlara bakabiliriz. Suriye'de de radikal grup örgütü olan Suriye vatandaşları buraya geldiklerinde ekmek parası derdine düşüyorlar. Yani ılımlı İslam dediğimiz Türkiye modeline isteyerek ya da istemeyerek geçiş yapıyorlar. Uyum sağlıyorlar. Belki Afganistan'dan gelen bu radikal gruplar da Türkiye'de ılımlı bir yaşama dönebilirler. Bu da olayın iyi tarafı olabilir. Biraz da iyi tarafından bakalım. Hep kötü tarafından <laughs> bakmayalım gibi bir durum. Şimdi mülteciler Türkiye'ye geldi. Hedef Avrupa. Yunanistan'dan, adalardan yüzerek botla falan bir şekilde karşıya geçmeye çalışacaklar. Amaçlardan biri bu. Belki de birincisi bu. Burada da insan kaçakçıları devreye giriyor. İnsan kaçakçısı yok mu? Var. Tonla var. Senden paranı alıyor. Bir şekilde botla ya da işte Meriç Nehri'nden yüzerek Avrupa'ya seni mülteci olarak taşıyan gruplar var. Paranızı ödüyorsunuz, gidiyorlar. Bunları duyduk tabii. Ben yaşamadım. Böyle bir şey. Türkiye'deyiz hala. O yüzden bu mülteciler onların eline düşüyorlar. Onlar da bunları Avrupa'ya götürmek için yardım ediyorlar. Tabii belli bir ücret dolar karşılığında yardım ediyorlar. Böyle bir durum var. Bir, Afganların bir kısmı Avrupa'ya gitmeye çalışıyor. Hatta Avrupa değil Amerika'ya kadar gitmeye çalışanlar var. Bir kısmı da Türkiye'de kalıyor. Tekstilden oto yıkamaya kadar, inşaat sektörü işte sıvacılıktan boyacılığa kadar her işte Afgan, Özbek, Türkmen, Kırgız, Kazak görebilirsiniz. Bunlar var. Bunların da şöyle bir durum var. Türkiye'deki işverenlerin işine geliyor bu. Az para veriyor, sigorta yapmıyor. Dolayısıyla işveren için şimdi karlı diyeceğim ama suç yaptığı iş, sigortası işçi çalıştırıyor sonuçta. Ama Türkiye'de herkes bunu biliyor ki birçok şirkette, iş yerinde, tekstil atölyesinde, oto yıkamacıda Afgan çalışan insan, Afgan çalışanlar çok fazla var. Dolayısıyla Türkiye'ye gelen Afgan mültecilerin işverenler için böyle bir avantajı var. Ucuz iş gücü. O yüzden Türkiye'ye girmesine belki de hani büyük şirketler, iş sahipleri çok fazla itiraz etmiyorlar. Belki de bu yüzden hükümet göz yumuyor olabilir. Türkiye ucuz iş gücü sağlıyor. Bu iyi bir şey demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ucuz iş gücü sağlıyor. Böyle bir şey. Amerika'ya söz verdin, ondan dolayı geçirip de koruyor olabilirsin. Bir de dediğim gibi belki bir ütopik gelebilir ama yani radikal İslamcı olan Afganlar Anadolu'ya geldiklerinde, Türkiye'ye geldiklerinde daha ılımlı bir hayata dönebilirler. Yani daha zararsız bir hayata geçebilirler. Bunu niye söylüyoruz? Suriyelilerin durumundan bahsederek, örnek vererek söyleyebiliriz. Evet. Bir de olayın Avrupa Birliği boyutu var. Avrupa Birliği ülkeleri de Türkiye'ye diyorlar ki kardeşim sen Afganlara bak, biz sana para gönderelim. O da Türkiye'nin işine geliyor olabilir. Çünkü o kadar mültecinin Avrupa ülkelerine dağılmasını istemiyor Avrupalı ülkeler. Bunlar Afganistan'dan, İran'dan Türkiye'ye de gelmiş. Geri de dönemeyeceklerine göre Avrupalı ülkeler Türkiye'ye diyor ki biz sana para gönderelim. Onların ihtiyaçlarını karşılayacak kadar. Sen onlara senin ülkende bak. Belki hani Türkiye ile Avrupa Birliği ülkeleri arasında da böyle bir pazarlık olabilir. Ne kadar yardım göndereceksin? Şu kadarı göndermezsen açarım kapıları salarım falan diyor olabiliriz yani. Dolayısıyla böyle bir durum da var. Avrupa'dan yardım da geliyor olabilir bu Afgan mültecilerine Türkiye baktığı için. Bu da ayrı bir durum. Evet, demek ki bu mülteci sorunun çeşitli nedenleri ve çeşitli sonuçları var. Hepsinden az çok bahsetmeye çalıştık. Peki bu mülteci sorunu biter mi? Şu anki görüntüye göre bitmesinin bir tek yolu var. Taliban denen grubun Afganistan yönetiminden uzaklaşması, yani Afganistan'ın demokratik bir cumhuriyet haline gelmesi, böylece oradaki insanların orada çalışabilir hale gelmesi gibi durum var. Eğer Taliban olmazsa mülteci sorunu biter diyeceğim ama bu da şu anda galiba kimsenin istemediği bir durum. Amerika böyle bir şey isteyeceğini zannetmiyorum. İngiltere'dir, Rusya'dır. Yani büyük güçler Taliban'ın Afganistan'da olmasını istiyor ki demek ki hala Taliban diye bir şey var Afganistan'da. Bunların da çıkarları var tabii. Çünkü yeraltı kaynaklarını rahat kullanabilmeleri için Afganistan'ın demokratik olmaması lazım. Mesela şöyle, Afrika'da bir ülke düşünün, petrolleri var, yeraltı kaynakları var. Burası demokratik, gelişmiş, güzel bir ülke olursa bu petrolünü çıkarıp batılı ülkelere satacak normal fiyatıyla. Ama bu emperyalist güçler diyelim ya da işte sömürgeci devletler ne yapıyorlar? O ülkede iç savaş çıkarıyorlar ya da oradaki bir terör örgütünü destekliyorlar. Orası karışıyor. İç savaş çıkıyor ülkede. Silaha ihtiyaçları var. Bu silah üreten ülkeler de batılı ülkeler yine. Bunlar diyorlar ki biz sana silah satalım şu fiyata, sen de bize petrol ver bu fiyata gibi, böylece oradaki karışıklığın bitmesini istemeyen bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi bununla ilgili de bir film örneği vereyim. Savaş Tanrısı'ydı galiba. Silah satan, yani Nicolas Cage'in bir filmi.
Warlord muydu? Öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Şuraya yansıtabiliriz bulursak. Savaş Lordu ya da Savaş Tanrısı diye bir silah tüccarının hayatını anlatan bir film. Bir ülkeye silah satmak istiyor. İyi bir pazar orası. İki tane grup çatışıyor. Bu iki grup barışacak gibi olursa gidip onların arasını bozuyor ki savaş devam etsin, ben onlara silah satayım gibi. Çok güzel bir örnek. O yüzden yeraltı kaynaklarını kullanmak istedikleri ülkeyi karıştırıyorlar. İç savaştır, çatışmadır, terördür falan. Bu gibi şeyler orada bir şekilde bitmiyor yani. O yüzden Afganistan'da şimdi değerli madenler, yeraltı kaynakları varsa Taliban'ın orada olması o kaynakları almak isteyen ülkelerin işine yarar. O yüzden de Taliban'ın ülkede kalmasını isterler. Yani burada insanlık dışı bir durum var tabii ki. Mevzu insanlık değil. Tek şey kapitalizm, para, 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 para yani. Hani denir ya, doların gördüğü itibarı hiçbir peygamber, hiçbir din adamı, hiçbir din görmedi. Dünyada herkesin itibar ettiği en büyük güç belki de dolar şu anda. İnsan kaçakçılığı da bunun içine giriyor. Yeraltı kaynaklarını kullanmakta. Hatta şöyle bir örnekle kapatayım olayı. İnsan kaçakçıları ile ilgili anlatılan bir hikaye. Diyelim ki Afganistan'da, Pakistan'da, Hindistan'da yaşayan gariban bir vatandaşın batılı ülkelere iltica etmeye çalışıyorsun. Mülteci olmaya çalışıyorsun. Bir tane insan kaçakçısı geliyor sana diyor ki bana bir 10 bin ateşle diyor. Dolar, euro neyse artık, avro, euro, dolar. Ateşle ben seni kaçırayım İngiltere'ye, İtalya'ya, Yunanistan'a neyse. 10 bin dolar iyi para. O bölgelerde çok daha iyi para. Türkiye'de de iyi para. Şimdi vatandaş bir şekilde bu parayı denkleştiriyor. Getiriyor bu adama veriyor parayı. Bu adam da diyor ki tamam falan gün gel gemiye bin. Bindiriyor gemiye yüzlerce insan. Hepsinden 10 bin doları aldın. Yüzlerce insanı gemiye yükledin. Bu gemi yola çıkıyor. Sonra bu gemi bir şekilde batıyor. İçindeki herkes ölüyor. Şimdi paralarını aldın, insanlar öldü. Olay sadece bu değil. Sonra bir bakıyorsun ölen insanların cesetlerinin içi boş. Organlarını da almışlar. Yani organ mafyasıyla insan kaçakçılığı ortak çalışıyor. Adamın hem parasını alıyorsun hem bütün organlarını alıyorsun. Sonra da boş cesedi gemi battı deyip okyanusun ortasında, denizin ortasında yok ediyorsun. Olay insanlık dışına bu kadar çıkmış durumda. O yüzden insan kaçakçısı da, yeraltı kaynağını kullanmak isteyen de, sömürgeci büyük güçler de herkesin tek derdi var. Para, para, para.